Yaklaşık beş bin altı yüz liradan gramından sipariş verdim. üç taksit biliyorsunuz. Reklam anlaşması falan yoktur. Cihat hocamızın bir Twitter'da şeyini gördüm, paylaşımını. İdefix'ten girdim, baktım on, on gramlık bir bilezik verdim işte üç taksitle. Yatırımda karmaşıklık illaki olabilir ama kararsızlık çok kötüdür. Kredi konutları aldık. Bizler Cihat hocamızın öğrencileriyiz. Benim bir kurduğum sistem var. Bu işle alakalı değil. Kafamın içinde bir sistem var benim. Kendi yatırımımızı kendimiz yapmalıyız. Çok fazla dolandırıcılık vakası var. Bakın görüyoruz, duyuyoruz. En kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir sözü. Bu söz yatırımda altın değerindedir. Sen yalnızsın, başarılı olduğunda da daha da yalnızsın. Yatırım yaparken korkak hareket edilmez, edilemez. Korkakça yatırım yapılmaz. Yani bizler bugün bir yatırım aracını aldığımız zaman işte vay efendim ben acaba zarar mı edeceğim, çok para kazanabilecek miyim? Ya da işte aldığım iki yüz sene sonra enflasyonun altında kalacak mıyım gibi düşüncelere kapılırsak zaten hiçbir şey yapmayalım. Evet, önlem almakta fayda var. Akıllı hareket etmek çok doğru, çok mantıklı. Fakat korkakça çok büyük endişeyle hareket edememek en kötü durumlardan bir tanesidir. Başıma gelen birkaç olaydan bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz bizim bir grubumuz var, WhatsApp grubu ve bu WhatsApp grubunda işte kredi kartı taksitli, gerçekten reklam değil, taksitli arsa arazi satıyoruz. Ve bu şekilde piyasanın yüzde yirmi beş otuz, minimum yüzde yirmi beş otuz ve yüzde elli altmışa kadar da uygun fiyatlı yerler geliyor. Şimdi o kadar denk geliyorum ki ben buraya acaba alsam mı? İşte bir eşime sorsam, işte kapora gönderiliyor, eşim vazgeçti, istemedi diyor. Biz şöyle bir yer istiyoruz diyorlar. Bu çok yanlış. Arkadaşlar benim ihtiyacım yok zaten ama niye ihtiyacım yok? Sizlerle beraber çok güzel bir yolculuğa çıktım ben. Yatırım yolculuğuna. Ne yaptık biz? Fon aldık, hisse senedi aldık, paralar kazandık, kaybettik de yeri geldi. Bazen bana kızanlar da oldu. Halbuki ben size şunu alın demedim ve altın aldık. Çok ciddi para kazandık. Kredi konutları aldık. Bizler Cihat hocamızın öğrencileriyiz. Yaptığımız birçok hareket oldu. İşin sonunda, yani sonunda derken bir yıllık iki yıllık bakmadık veya bakmamalıyız. Biz üç yıllık beş yıllık baktık ve bakacağız. Bu doğrudur. O yüzden bazı şeyleri yaparken acaba mı demek, bunun içinde sürekli böyle sürüklenmek doğru değil. Ben burayı almak istiyorum veya ben şu hisseyi almak istiyorum ya da ben şu fonu almak istiyorum. Hangi fonu almalıyım? Hangi hisseyi almalıyım? Çok soru geliyor. İnanın bunları düşünmemize gerek yok. Bizler kendi yatırımımızı kendimiz yapmalıyız. Çok fazla dolandırıcılık vakası var. Bakın görüyoruz, duyuyoruz. Ee, birçok kişi, ya yakın arkadaşım bana bir şey söyledi.
Dolandırıldım dedi. İşte sürekli bir vaatler var. Sana şu kadar para verdim. Bu kadar para kazandım. Daha fazla para verdim. Daha fazla para kazanacağım. Hep bir umut. Bakın şu anda insanların gerçekten çok ciddi ihtiyaçları var maddi açıdan ve sizlerin cebindeki paraya göz dikiyor bu insanlar. Aldanmayın, kanmayın. Özür dileyerek söylüyorum. Gerçekten bakın, eşinizin fikrini alabilirsiniz. Arkadaşınızın, eşinizin, dostunuzun, fakat siz karar vereceksiniz. İmzayı atan siz olmalısınız ya. Ya bugün sizin eşiniz bir şey almak istiyorsa size bir şey sorabilir, danışabilir ama her bireyin kendi öz iradesiyle karar verdiği bir durum olmalı, bir pozisyon olmalı bence. Ben şimdi bir şey alacağım zaman kimseye sormam. O kadar fazla kararsız kalıyoruz. O kadar fazla. Sırf bir takipçim var arkadaşlar, tamam mı? Bu takipçim üç dört tane yer almak isteyip de alamadı. Bakın bir yıl geçti. Vakit geçiyor. Parasının değeri kayboluyor. Yani sadece altın almakla yatırım yapılmaz. Tamam, bazı durumlarda çok karlı olduğunu bizler biliyoruz. Ben söylüyorum. Ama olayın rengi çok farklı. Bakın altınımız olacak, toprağımız olacak, gayrimenkulümüz de olacak, hissemizde, fonumuz da. Ama gidip de işte on tane fonumuz var, işte on tane hissemiz var, e, tarlamız var, gayrimenkulümüz. Böyle bir şey çok karmaşıklığa da gerek yok zaten. Benim demek istediğimi çok iyi anlayın lütfen. Özellikle bu durumda baskın bir portföyümüzün içerisinde bir şey olacak. Portföyümüz içerisinde bir lider olmalı. Hadi ben altın aldım diyelim ki. Popülariteye uydum. İşte altı bin iki yüz küsürlerden geldi beş bin altı yüz lira. Ve sipariş verdim bu arada bugün. Onu söyleyeyim. Yaklaşık beş bin altı yüz liradan gramından sipariş verdim. Yani üç taksit biliyorsunuz. Reklam anlaşması falan yoktur. Cihat hocamızın bir Twitter'da şeyini gördüm, paylaşımını. İdefix'ten girdim, baktım on, on gramlık bir bilezik verdim işte üç taksitte. Gayet mantıklıydı fiyatı da. Benim için mantıklı, uzun vade kalıyor onlar zaten. Daha sonrasında belki başka bir şeye dönüşebilir. Hani yani bir toprağa dönüşebilir veya başka bir fırsat gelir dönüşebilir. Hiçbir zaman kaybetmekten korkmadım. Bunu da bütün yüreklilikle, açık yüreklilikle söylüyorum. Para kaybettim, çok kaybettim. Gerçekten battım da. Kandırıldım, aldatıldım yani parasal konularda. Çok zarara uğradım ama hiçbir zaman vazgeçmedim. Çünkü niye? Ben bir şeyden eminim. Emin olduğum şey sistemim. Benim bir kurduğum sistem var. Bu işle alakalı değil. Kafamın içinde bir sistem var benim. Ben diyorum ki ne kadar zor durumda olursam olayım her zaman ben o başarıyı sağlayacağım. Ayağa kalkarım ve o başarıyı bir şekilde sağlarım. Yoluma devam ederim. Benim hiçbir endişem yok çünkü. Niye endişe edeyim ki? Kendimden eminim ben çünkü. O yüzden yatırımda karmaşıklık illaki olabilir ama kararsızlık çok kötüdür. Gerçekten klasik olan ve standart olan bir şey var ya, en kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir sözü. Bu söz yatırımda altın değerindedir. Yani alın ya, çok düşünmemize gerek yok. Ne yapacaksın ki? Ne yapabilirsin? En fazla kaybedeceğin para ne olabilir? Gidip de spekülatif hisse alın demiyorum zaten. Veya böyle bir şey yapılır da doğru demiyorum. Alacağım şey bellidir yani.
Ne alabiliriz ki? Bakın inanın o kadar kolay ki bir formül varsa o, o formülü zorlaştırıyoruz ya. İşte ona sordum, buna sordum, şöyle yaptım. Yalnızsın kardeşim. Yalnızım. Hepimiz yalnızız, tamam mı? İstediğin kadar evli ol. İstediğin kadar çoluğun çocuğun olsun. Sen yalnızsın. Senin yaptığın hatayı kimse sırtlamayacak. Sen o hatayı sen yaptın ve sorumlusu sensin. Sen bir şey başardığın zaman seni kimse tebrik etmiyor, emin ol buna. Tamam mı? Çok para kazandığın zaman seni kimse helal olsun ya bunu yaptın demeyecek. Yanındaki insanlar da bunu demeyecek. Tam tersi arandaki makas açılacak ve seni düşman olarak görecekler. Bu maalesef böyle. Bakın gerçekten yalnızım. Aile dediğimiz aile içerisindeki bireyler yoklar, yok. Kimse yok. Yani başarısızlıkta sen yalnızsın. Başarılı olduğunda da daha da yalnızsın. O yüzden de neden başarılı olduğunda daha fazla yalnız olacağın bir yerde, konumda, durumda başarısızlıktan neden korkuyorsun ya? Neden korkuyoruz? Boş ver ya. Yap. Gir ya. Gir oraya. Al. Toprak mı alıyorsun? Altın mı? Bat. Önemli değil. Zarar et. Et ya. Ne olacak yani? Et. Hiçbir problem yok. Emin olun. Hiçbir şey de olmuyor. Gayet düşsen de kalkarsın, devam edersin. Yani bunu böyle bir şeye sallayarak söylemiyorum. Hayatta defalarca batıp aile tarafından çok önemsenmemiş bir insan olarak, bir birey olarak söylüyorum bunu. Bugün neredeyse yüz bine yakın bir aile diyorum ben. Aile içerisindeki insanlarla berabersem ben, bunların bir karşılığı vardır elbet. Ben de bunların karşılığı olarak size bir şeyler söylemeyi kendime hak görüyorum. Gerçekten her zaman kendi yaptıklarımı, hatalarımı, aldığım dersleri, kazanımlarımı anlattım size. yüzde doksandır. yüzde on dışarıdan gördüğüm ve dışarıdan izlediğim, elde ettiğim verileri söylerim. O yüzden de çok böyle bu videoyu uzatmayacağım. Aslında ana mantık doğru. Diyorum ya, seçeceksin üç beş hisse, fon neyse alacaksın. Toprak mı? Git hani ya Mert Başaran o kadar basit söylüyor ki aslında arkadaşlar. Şimdi sen diyor eğer senin maaşın yirmi otuz bin liraysa senin iPhone almaya hakkın yok. Sen para kazanmıyorsan ailene bir öğrenci olarak böyle pahalı pahalı telefonlara, bilgisayarlara, bir şeylere aldırmaya hakkın yok. Yok yani, bizim olduğumuz ülke belli. Bizim yaşadığımız coğrafyada maalesef bizler tüketmeye alışmışız. Üretmiyoruz zaten. Bırakın lüksiyatı ya, bırakın her şeyi. Yani paramız para doğurduğu zaman o doğuran paradan gidip bir şey yapmamız lazım. Ana sermayemizden, paramızdan bizim para harcamaya hakkımız yok. Klasik olan bir şey. Diyor ya altmış bin lira git diyor dağ başında yeri görme. Bakın ben yeri görmeden alıyorum arkadaşlar. Çok ciddi aldığım yeri gördüm evet ama altmış bin lira, yüz bin lira, yüz elli bin liralık yeri ne yapacaksın görüp de ya? Beğenmeyeceksin ki zaten. Ben zamanında anlatmıştım arkadaşlar. Bakın daire aldığım zaman gittim Ankara'ya Temelli TOKİ konutlarına. Temelli TOKİ'de ben evi beğenmedim. Bu ne ya dedim, apartmanın girişine çamaşır asmışlar. Ben böyle yerden ev mi alacağım dedim. Ne yapacaksın ya? Evde oturacak mısın? Hayır.
Alacaksın evi. Ne yaptım? on ayda piyasa belki yükseliyordu fakat ben üç katı para yaptım. Aldım, sattım, işimi kurdum, devam ediyorum hayatıma. Bunlar böyledir arkadaşlar. Beğenmediğimiz yeri illa oturacağız diye yani almama gibi düşünce, oturma, ver kiraya. Yarın tabii ki ne olacağını bilemeyiz fakat ille de bir şeyi böyle yüz yüz beğeneceğiz diye bir şey yok. O yüzden de toprak al kardeşim, en dağ başı olarak gördüğün yerden bile ben çok biliyorum ya, otuz binlik yerler yüz elli bin lira oldu iki üç yılda. Altına bak bakalım ne getirdi. Yani emin olun dolar bazı altından bile daha fazla getiri elde edersiniz. Ben burada şu an diyor muyum benden bir yer alın veya bir şey yapın diye. İnanın söylemiyorum. Benden de yer almayı çok sorun değil. Ben bir şey söylemiyorum. Ben sadece size fark ettiğim ve keşfettiğim bazı şeyleri anlatma ihtiyacı duyuyorum. Bu benim görevim ve misyonum zaten. Ben bunu yapıyorum. Güzel bir noktaya değindim bence. Çünkü çok kararsız kalıp da çok şey kaybediyoruz. Kaçırdığımız bir hayat var. Bu kadar böyle hayatı kendimize düşünerek zulmetmeyelim. Tabii ki imkanlar dahilinde değerlendirelim durumları ve adımımızı atalım. O attığımız adımın sonucu zaten diyorum ya, en kötü ne olabilir yani? Biraz daha rahat olmak lazım diye düşünüyorum. Bu şekilde böyle video yapmak istedim sizlere. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Şu an Antalya'dayım. Biraz böyle kafa dinlemeye geldim buralara. Biliyorsunuz bu aralar biraz geziyorum. Hani gezerken de işte online olduğu için işim çalışıyorum. Size anlatıyorum bazı şeyleri. Ben bunları anlatmaktan yılmıyorum, yılmayacağım. Birçok riske girip sizler için çok fazla şey anlattım ve fayda sağladım. Bilenler bilir, zamanında paramdı, nice'tı vesaireydi. O yüzden hatta CİMER'e çok fazla şikayet almıştım. Sorun değil. Ben bildiklerimi anlatmaya devam ediyorum. Sizler de beni destekleyip izlemeye, destek vermeye devam ettiğiniz sürece bu böyle devam edecek, sürecek. Görüşmek üzere. Herkes kendisine çok iyi baksın. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Sizler benim ailemsiniz. Sizler sayesinde ben de daha da mutlu olduğum bu işi yapmaya devam ediyorum. Sonsuz, sınırsız fayda sağlamaya devam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Antalya'dan herkese sevgiler, iyi akşamlar diliyorum.